Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar restoranttayız ve ne yapacağız? Bu koskocaman lokantada, restoranda saklambaç oynayacağız arkadaşlar. İkracığım, Çınar. Evet, bugün Çınar da bizim yanımızda olacak. Çınar sakin ol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koskocaman restoran ve burada hiç kimse yok. Sadece üçümüz var. Çınar sakin ol abicim. Evet. Tamam.
Evet.
Şimdi ilk bu alandan çıkmak yok İkracığım, tamam mı? Bu alandan
Abi ama burada tek masalar var.
yok, kuralımız bu şekilde olacak. Bu alandan çıkmak yok. Bak şu taraflara gitmek yok, tamam mı?
Çizgiye geçmek yok yani.
Evet bak şu alandan dışarı çıkmak yok, tamam mı?
Evet.
Şimdi ilk önce ben burada sayacağım. Bakalım bu alanda seni bulabilecek miyim? Hadi ben sayıyorum şimdi.
Kaça kadar?
30'a kadar sayacağım. Hazır mısın?
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Ama bakma.
Tamam hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Şimdi bakalım, evet. İkra neredeymiş bakalım şöyle. Buralarda arkadaşlar İkra yok gibi ama şu an burada. Şimdi bakalım bulabilecek miyiz İkra'yı? Şöyle bakalım burada var mı? Şu masanın altına bakalım. Burada yokmuş arkadaşlar. Şöyle şuraya bakalım. Aa, burada da yok. İkra nereye gitti arkadaşlar? Siz gördünüz mü? Ya siz nereden göreceksiniz gerçi, kamera o zaman sayıyorduk da biz. İkra'yı bulamıyoruz. Buldum İkra'cığım seni, kaç kaç. Ben ebeleyeceğim.
Gel buraya. Gel.
Ebeledim. Evet. Sırada sen sayıyorsun, ben saklanacağım.
Tamam.
Tamam mı?
30'a kadar.
Evet, say bakalım.
Başlayacağım.
Arkadaşlar nereye saklanayım? Nereye saklansam acaba?
6,
Şöyle şuraya mı saklansak?
9, 10, 11, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 24, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30.
Şöyle. Şöyle bakayım bakayım. Şuraya saklanalım arkadaşlar. Şöyle. Şurada. Bakalım bizi bulabilecek mi arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi orada.
Solun, sağ.
Bakalım bizi bulabilecek mi arkadaşlar? Evet, gördüğünüz. Evet arkadaşlar, şöyle bizi arıyor şu an. Allah, bu tarafa doğru geliyor. Allah, ebelemek lazım, ebelemek lazım. Koş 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 koş. Allah arkadaşlar, İkra ebeledi maalesef. Hadi bu tur şöyle şuralara gitmek de olsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi buraya da gidiyorsun bu tur.
Tamam. Şurada değil, bura.
Evet, bu bölüme de gidebiliyorsun. Hadi bakalım. Sayıyorum, tamam mı?
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ise ebe. Bakalım arkadaşlar. Bu bölümde zaten yok gibi görünüyor. Şöyle şuraya girelim. Bu arada arkadaşlar hiç kimse yok, bakar mısınız? Şimdi şu sandalyelerin arkasında olabilir. Bakalım arkadaşlar, burada koskocaman bir ağaç gördüm. Bakar mısınız ne kadar büyük.
Bakalım bakalım bakalım. Şimdi neredeymiş İkra arkadaşlar? Şöyle şuraya girsem mi acaba? Şöyle bir bakayım hemen. Allah, bir ses geldi arkadaşlar. Allah, ay İkra oradaymış. Koş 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 koş. Ebelemem lazım İkra'yı derken.
Tabii.
Allah, ebeledi arkadaşlar. İkra ebeledi ya. Bu elde ben sayacağım.
Evet.
Çınar abla oyunu kazandı, hadi gel. Gel beraber sayalım. Hadi say bakalım oraya. Say. Hadi yine mi ben sayıyorum o zaman?
Evet.
Tamam. Hadi sayıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım nerede? İkra neredeymiş? Burada yok arkadaşlar. Yani kesin bu bölümde yok. Hadi içeri tarafa. Çınar ablayı gördün mü? Nerede abla? Ablayı gördün mü abicim? Nerede? Nerede? Abla nerede? Allah buradaymış. Ebeledim, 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 ebeledim. Aa, Çınar ne yapıyorsun Çınar?
Ay.
Tamam. Hadi şimdi bu sen sayıyorsun. Çınar'la ben saklanıyoruz. Çınar gel. Gel.
Şu belli edebilir.
Tamam. Gel, gel kucağıma gel, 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 gel. Hadi, hadi saklanalım. Hadi gel, kaç, kaç, kaç.
5.
Koş. Nereye saklanalım Çınar? Bak gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Şöyle şuraya saklanalım. Dibine gir, dibine. Sessiz ol, git gel buraya, kaçma, gel buraya. Arkadaşlar Çınar kaçtı. Sessiz ol Çınar, bizi bulacak abla. Evet arkadaşlar, İkra şu anda Çınar'ı buldu. Bakalım bizi bulabilecek mi? Allah arkadaşlar geliyor. Geliyor galiba, bulacak beni. Allah kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Allah arkadaşlar sobeledi. Çınar ne oluyor Çınar arkadaşlar? Çınar bizden de heyecanlı vallahi. Çınar'a ne oluyor ben de anlayamadım hiç. Gel bakayım gel. Tamam tamam İkracığım, bugünlük bu kadar saklambaç yeter. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi restoranda, dev lokantada saklambaç oynadık ve çok eğlendik.
Evet.
Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.